Baba. Baba. Alsana bunları.
Kendin getir.
Reşat'ım hadi sofraya gelsene oğlum.
Aç değilim ben.
Sofraya küsmek olmaz oğlum. Hadi üzme bizi.
Sen onu asıl torununa söyle. Bizi üzen, içimizi yakan o. İçimin nasıl acıdığını tahmin bile edemezsiniz. Kendi ellerimle oğlumu mezara koyup üstüne toprak atmış gibi hissediyorum.
Tövbe de Reşat.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Gel biz çıkalım bir an önce, geç kalmayalım.
Ama karnım aç benim.
Tuna, ben yolda size seveceğiniz bir şeyler alırım. Hadi gidelim. Afiyet olsun.
Dur koşma, bekle bizi.
Tamam.
Ömer. Çok üzgünüm. Oh, afiyet olsun. Hadi bakalım. İyi dersler.
İyi dersler Tuna.
Sağ olun öğretmenim.
Çıkışta da almaya geleceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelir diye mi korkuyorsun?
Evet. Acaba diyorum ki ben Haluk'la bir gidip konuşsam mı?
Ne konuşacaksın?
Nasıl ne konuşacağım? Bilmiyormuş gibi konuşma Ömer. Çocuğunu alacağım diyor. Belki konuşup ikna ederim. Ne bileyim yani hep böyle bir korkuyla yaşanmaz ki. Haluk geldi mi, Tuna'yı aldı mı?
Gamze dün görmedin mi adamı? İkna olacak gibi mi duruyordu sence?
Ama sen dün çok gergindin. Yani herkes çok gergindi. Ben belki baş başa konuşursam daha farklı olur. Haluk az da olsa sakin olduğu zamanlarda mantıklı kararlar verebiliyor.
Bak sen. Başka neler yapabiliyor bu Haluk?
Başlama yine.
Ne başlama yine? Hayır yani öyle bir konuşuyorsun ki. Sanki bu adam gayet makul, anlayışlı biri de ben delirttim adamı. Sen bunu mu söylemek istiyorsun?
Hayır tabii ki öyle bir şey söylemek istemiyorum.
Ne o zaman? Adam zıvanadan çıkmış, sen de gördün. Ayrıca bunun Tuna'yla falan bir alakası yok. Bu adamın tek derdi sensin. Benle evlendiğin için bu adam böyle delirmiş durumda.
Onun ne durumda olduğu, ne hissettiği benim umurumda değil.
Benim umurumda ama. İstemiyorum o adamla görüşmeyi.
Çocuğum söz konusu diyorum. Kaybedebilirim diyorum. Sen niye anlamıyorsun beni? Sen niye bana hiç güvenmiyorsun?
Ben sana değil, ben ona güvenmiyorum.
Bak, ben evlendim, boşandım. Haluk da benim çocuğumun babası. Ben bu gerçeği değiştiremem. Sen de bu gerçeği bilerek benimle evlendin. Ben istemesem de Tuna için bu adamla görüşeceğim. Bugün de, yarın da, ileride de. Ne olur böyle yapma.
Ben niye böyle yapıyorum sence? Normal değil o adam. Delinin teki, ne yapacağı belli olmaz. Ben seni korumaya çalışıyorum.
Ben niye böyle yapıyorum sence? Tuna benim her şeyim. O yüzden bana bir şey yapmış yapmamış benim umurumda değil.
Benim umurumda ama. Tamam mı? Ne olur sakin olmaya çalış. Ben yanındayım senin. Benden habersiz lütfen görüşme adamla.
Hadi iş görüşmene geç kalacaksın.
Sen bankaya mı?
Ben birkaç saatliğine izin aldım. Bir anneme gideceğim. Bu hainliği bana nasıl yapmış? Bir konuşayım onunla.
Sen de gelmemi ister misin?
Yok gerek yok. Sen iş görüşmene git. Hem bak iş bulacağım, ev tutacağım diyorsun. Gitmezsen nasıl olacak bunlar?
Seni seviyorum. Arayacağım.
Görüşürüz.
Gamze. Gamze. Ne oldu?
Hiç.
Gamze ne oldu?
Yok bir şey.
Şunu bir açar mısın?
Yok.
Gamze bir açar mısın şurayı?
Ömer.
O herif mi yaptı bunu sana? Söyle.
Ömer.
Ne Ömer? Ömer falan yok. Sana nasıl zarar verir ya o herif? Nerede bu adam? Nerede bu adam? Nerede görüştün bu herifle sen?
Gidemezsin. Yok, bir sakin ol.
Ben nasıl sakin olayım ya şu an? Gamze nerede bu adam? Nerede görüştün en son?
Söyleyemem. Gitmene de izin vermem.
Ben sana bu adamın yanına yaklaşamazsın demedim mi? Demedim mi ben sana?
Nasıl yaklaşmayayım? Mecbur kaldım diyorum ya sana. Evlerimizi haczettirmiş dedim ya.
Sen işte bunu öğrendiğinde niye ilk bana söylemiyorsun? Niye her şeyi kendi başına çözmeye çalışıyorsun ki sen? Ben neyinim senin? Ne için varım ben? Niye yok sayıyorsun sen beni?
Seni yok saymıyorum.
Yok saymıyorsun beni öyle mi? Bu ne? Bu ne bu? Şimdi anladın mı sana bu adamın yanına yaklaşmayı neden dediğimi? Anladın mı şimdi? Ben senin saçının teline kıyamazken bu adam sana nasıl zarar verir? Ben dayanamıyorum. Sen böyle yaptıkça ben dayanamıyorum.
Ne yapıyorum ki ben?
İzin vermiyorsun yanında olmama.
Kendi başına halletmeye çalışıyorsun sen her şeyi. Beni umursamadan, düşünmeden hareket ediyorsun. O kadar eminsin ki sana bir faydam olmayacağına. Lüzumsuz, gereksiz hissettiriyorsun kendimi. Ve sen böyle hissettirdikçe ben çıldırıyorum.
Bak sen Haluk'u tanımıyorsun. O şimdi daha da kötüleşecek, ben biliyorum. Tuna'yı almak için her yol deneyecek.
Denesin ya. Denesin. Sen bunlarla tek başına mı savaşmak istiyorsun?
Hayır tabii ki de. Sen benim yanımda olunca bana güç veriyorsun. Bana destek oluyorsun.
Nerede, nasıl destek oluyorum ben sana? Ben niye bunu hissetmiyorum?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Belki de zaten başında binlerce dert var. Bir de benim derdimle uğraşma istiyorum. Bilmiyorum. Şu halimize bak. Her şey çok güzel gidiyormuş gibi şimdi bir de Haluk çıktı hayatımıza.
Gamze, sevgilim, hayat böyle bir şey. Hep bir zorluk, hep bir terslik illaki olacak. Ama mutlu, güzel anlar da olacak elbet. Önemli olan bizim bir arada olabilmemiz. İyisinde de kötüsünde de. Benim başımda bir ton dert var diye sen bana söylememezlik etme. Kaçma bundan. Bak daha kötü oluyor her şey. Ben senin kocanım. Bir ömür seninle olmaya tamam demişim. Neden? Beraber olalım diye. Birlikte paylaşalım diye. Ben senden bunu istiyorum. Paylaş benimle. İnan bana, güven bana. Çekinme benden. Neyse bu zorluklar hepsini birlikte aşalım. Birlikte aşalım ki güzelliklerini de birlikte yaşayalım. Tamam. Şimdi okula gidip Tuna'yı alalım. Ve ilk iş ona güzelce her şeyi anlatalım. Tamam?
Ya kızarsa?
Kızmaz. O da seviyor beni. Seni gibi.
Bakalım ne kadar seviyor seni, göreceğiz.
Göreceğiz.
Geç kaldık Ömer.
Endişelenme diyorum sana, sakin ol. Bak göreceksin, o da çok mutlu olacak. Ben de bu kadarını beklemiyordum diyeceksin.
İnşallah. Ama işte içimde tuhaf bir his var. Engel olamıyorum. Tuna? Nerede Tuna? Çıktı mı?
Sakin ol bir.
Nerede?
Ozan!
Efendim öğretmenim.
Sen Tuna'yı gördün mü? Bizi bekleyecekti. Çıktı mı?
Yo, son derse girmediler.
Nasıl? Niye girmedi?
Biz teneffüste top oynarken babası geldi.
Babası mı geldi?
Evet. İzin alıp gittiler diye biliyorum.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Tamam Ozan, sağ ol.
Görüşürüz öğretmenim.
Olamaz. Ne diyor bu çocuk Ömer? Nereye gittiler? Çocuğumu aldı.
Sakin ol.
Aldı çocuğumu.
Gel müdüre gidelim, gel. Gel.
Tuna nerede?
Gamze Hanım ne oluyor?
Tuna nerede diyorum.
Olmaz ama böyle bir sakin olun canım.
Nasıl sakin olayım? Arkadaşı babasıyla gitti diyor. Doğru mu bu?
Evet, izin istediler. Verdim gittiler.
Ne demek ya? Bana haber vermeden nasıl verirsiniz izni?
Gamze Hanım, Tuna babasıyla geldi buraya. Neden izin vermeyeyim anlamadım ki.
Kaçırdı oğlum Ömer.
Ne oluyor Ömer?
Sonra müdür bey, şimdi olmaz.
Kaçırdı oğlum Ömer.
Hadi Gamze.
Biliyordum ben böyle bir şey yapacağını. Biliyordum, kaçırdı işte oğlumu. Oğlumu kaçırdı.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Alo.
Alo anne.
Tuna. Tuna oğlum iyi misin?
İyiyim.
Neredesin sen?
Babamın yanındayım.
Evinde misin? Evindeysen söyle hemen gelip alayım seni.
Sen evlendin mi anne?
Nereden çıktı şimdi bu?
Soruma cevap verir misin anne?
Tuna.
Soruma cevap ver anne. Sen Ömer öğretmeninle evlendin öyle mi?
Babam mı söylüyor bunları sana?
Anne cevap verecek misin?
Evet. Evlendim.
Doğru yani bu. Ömer öğretmenimle evlendiniz öyle mi?
Evet.
Babam doğru söylemiş demek.
Tuna, sana söyleyecektik oğlum aslında ama...
Ama ne? Sen beni hiç kandırmazdın anne. Niye böyle bir şey yaptın sen? Niye bunca zaman beni kandırdınız anne?
Kandırmadık. Oğlum yemin ederim hayatım boyunca seni hiç kandırmadım. Ama işte anlatamayacağım durumlar vardı. Konuşuruz bunları sen gelince, tamam mı?
Tamam falan değil anne.
Nasıl tamam değil? Tuna sen neredesin? Babanın evindeysen gelip alayım seni, konuşalım. Olur mu?
Olmaz anne.
Nasıl olmaz?
Gelme buraya anne. Ben babamla kalacağım. İstemiyorum seni artık, tamam mı?
Tuna. Kaybettim Tuna'yı. Tuna'yı kaybettim. Kaybettim Tuna'yı. Ya kaybettim Tuna'yı.
Gamze.
Tuna'yı kaybettim. Tuna'yı kaybettim.
Gamze sakin ol.
İstemiyor beni. Babasını seçti. Vazgeçti benden. İstemiyor beni. Hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Ben nasıl böyle evlendim? Benim bir çocuğum var. Benim ona sormam gerekiyordu. Onun fikrini almam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Ben nasıl bir anneyim? Ben nasıl bir anneyim? Ben çok kötü bir anneyim. Ben çok kötü bir anneyim.
Hayır. Sen çok iyi bir annesin. Kendini suçlama şimdi. Yapma bunu, topla kendini. Biz yanlış bir şey yapmadık. Gizli saklı oldu ama buna mecburduk. Başka çaremiz yoktu.
Ama ben oğlumu kaybettim.
Hayır. Hayır, kaybetmeyeceksin. Tamam mı? Tuna senden asla vazgeçmez. O herif yalanlarıyla onun aklını çelmiştir, kandırmıştır onu. Şimdi de senin aklını çelmeye çalışıyor. İzin verme buna lütfen.
Ömer, ben oğlumdan ayrı kalamam. Ben onsuz yaşayamam. Haluk delirmiş. Onun yanına bırakmam onu. Alacağım oğlumu.
Bırakmayacağız. Alacağız Tuna'yı, yanında olacak. Sana söz veriyorum.
Alacağım. Alacağım. Alacağım.
Şimdi gidip alacağım. Şimdi gidip alacağım.
Dur bekle, beraber gideceğiz.
Hayır, hayır sen gelemezsin.
Gamze saçmalama.
Ya tartışmanın sırası mı benimle, gelemezsin diyorum. Haluk'la konuşamazsın, konuşulmaz.
Gördüğüm yetti bana. O herifin sana yaptıklarını bilmez gibi konuşma. Hayatta seni oraya tek başına göndermem ben.
Başka çarem yok ki.
Benim de başka çarem yok. Aklın başında değil şu an senin. Bırakmam seni. Beraber gideceğiz.
Bak baba çok üzülüyor ama. Asma o güzel suratını oğlum.
Annem bana gerçekten de yalan söylemiş.
Zor değil mi? Biliyorum oğlum. Ben de bir zamanlar annem beni nasıl terk eder, niye bizi bırakıp gider, oğlumu benden nasıl ayırır diye böyle kala kalmıştım senin gibi. Benim yaşadıklarımı sen de yaşıyorsun şu anda.
Ama annem bana hiç yalan söylemezdi ki.
Söylemiş işte oğlum. Ne yapalım? Yine de sana yapılanların suçlusu bence annen değil.
Kim peki?
Ömer oğlum. Ömer. Belli ki o kandırmış anneni. Belli ki o yalan söylemesini istemiş. Yoksa normalde annen sana yalan söylemez ki. Bütün suç Ömer'in.
Madem annem seni çok üzmüş, o zaman niye onu hala koruyorsun? Ben üzülmeyeyim diye mi yapıyorsun?
Hayır oğlum. Hayır. Evet haklısın. Annem beni çok üzdü. Ama o yine de senin annen. Ben asla aranızın açılmasını, ayrılmanızı istemem. Asla. Sen de istemezsin oğlum. Ne kadar üzüldüğünü görebiliyorum. Onu hala ne kadar çok sevdiğini.
Sen de hala seviyor musun annemi?
Ben anneni hala çok seviyorum oğlum.
Ayrılsınlar o zaman. Biz yine eskisi gibi olalım.
Keşke, ne kadar çok isterdim biliyor musun? Sen, ben, annen eskisi gibi böyle çekirdek aile olsak. Dünyanın en mutlu insanı olurdum herhalde oğlum. Ama anneni bilmiyorum işte.
Ben söyleyeceğim anneme. Sen de söyle. Boşansınlar hemen.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ömer, acaba diyorum ki sen aşağıda mı beklesen?
Gamze başlama yine lütfen.
Ne olur Ömer, olay çıkacak şimdi. Haluk seni görünce delirecek.
Delirirse delirsin ya, ondan mı korkacağım ben?
Ya sadece o da değil ki. Tuna. Tuna ne diyecek? Seni görünce ne tepki verecek bilmiyorum ki. Telefonda sesi çok kızgındı. Şimdi böyle beraber geldiğimizi görürse... Hani ya geleceği varsa gelmezse?
Seni oraya hayatta yalnız başına göndermem. Direnme boşuna.
Peki o zaman bana bir söz ver. Olay çıkartmayacaksın. Söz ver bana.
Tamam.
Bak bunun şakası yok. Haluk ne derse desin, ne yaparsa yapsın, sinirlerine hakim olacaksın. Söz mü?
Tamam söz. Hadi.
Ya sen hangi kafayla, neyine güvenerek bu gerizekalıyı getiriyorsun? Bu benleyken böyle değildi ha.
Ömer!
Delirmiş Ömer.
Ömer!
Bu. Ah.
Baba.
Ah oğlum.
Biz ne konuştuk? Hani bana söz vermiştin?
Baba.
Tuna.
Ağzı kanıyor babamın. Ne yaptın sen?
Tuna.
Baba iyi misin?
İyiyim oğlum ben. İyiyim. Sakın üzülme, tamam mı? İyiyim ben.
Tuna.
Git buradan. İstemiyorum seni. İkiniz de gidin.
Ömer. Sen git. Lütfen.
Sen de git. Seni de istemiyorum.
Tuna dedim.
Hayır oğlum, annen kalsın. Onun bir suçu yok. Suç onu kandıran da. O gitsin oğlum.
Duydun babamı. Defol git şimdi.
Ömer. Yalvarırım git. Ne olur git. Lütfen.
Aşağıdayım.
Baba iyi misin?
Şimdi hoş geldin Gamze.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.